Merhabalar, DEMİRSÖZ Grup olarak bugün sizlere Çanakkale Kepez'de bulunan kooperatif arazimizi tanıtacağız. Arazimiz tapu kayıtlarında 0 ada 609 parselde bulunmakta olup toplam 7700 metrekare büyüklüğe sahiptir. Kooperatifimizin resmi kuruluşu yapılmış olup toplamda 24 hisseden oluşmaktadır. Bugün için bir hisseye istenilen fiyat 1 milyon 750 bin TL olup düşünen müşterilerimize şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Kooperatif arazimiz konum gereği Çanakkale-İzmir ana yoluna sadece 250 metre mesafede bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi ana yoldan geçen araçları izlemektesiniz. Arazimiz imar sınırına çok yakın olup izlemiş olduğunuz gibi site içerisinde dairelerin fiyatları 5 milyon TL'den başlamakta olup sitenin özelliklerine göre yukarıya doğru çıkmaktadır. Kendinize ve çocuklarınıza güzel bir gelecek bırakmak istiyorsanız yatırımınızı şimdiden yapın. Geleceğe umutla bakın. Bu ve bunun gibi videolarda buluşmak dileğiyle YouTube DEMİRSÖZ kanalımızı takipte kalın. Detaylı bilgi için 0544 380 0017 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz.